İşte dur ki bir kameraman arkadaşım şimdi diğer kameraman.
Atlama. Atlama.
Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımız olarak Yapı İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yaklaşık olarak 10.000 tane köy konutunun ihalesi yapıldı ve 400 tane kırsal köyümüzde inşaat süreçleri devam etmektedir. Tabii ki burada öncelikli olarak depreme dayanıklı mimarisiyle, estetiğiyle köy evleri yapmaya bakanlığımız örnek projeler olsun diye çok da önem vermektedir. Burada önceliğimiz vatandaşların yaşayacağı sosyal donatılarıyla birlikte, altyapısı, çevre düzenlemeleriyle birlikte vatandaşların kırsal evlerini güzel bir şekilde yapıp vatandaşlara teslim edebilmektir. Tabii ki vatandaşlar bu durumdan da çok da memnunlar evlerini gördükleri zaman. Aynı zamanda bakanlığımız tarafından yerinde dönüşüm projesi de devam etmekte. Kırsalda 2500'e yakın vatandaşımız ise kendi evini kendi yerinde bizim vermiş olduğumuz hibe krediler alarak yapılarını yapmaya devam ediyorlar.